Evet arkadaşlar merhaba. Geçen bölümde arkadaşlar hani Yreamman diye biri vardı ya. Ee, arkadaşlar e, o bana iksirler falan yok oldu. Ee, ben hiç anlayamadım e, nasıl gitti. Yemek de attı, şu an yedim. Ee, arkadaşlar nasıl oldu hiç anlayamadım. Bir bakın orada şu çevik ikisini görüyor musunuz? Onu attım. Ee, neyse arkadaşlar yani nasıl oldu hiç anlayamadım. Adam bir anda gitti. Bana iksirleri attı işte. Ee, paradon, paratoner de attı arkadaşlar. Yani hiçbir şey anlamış değilim bundan. Şimdi arkadaşlar ee, Town ikiye gideceğiz bu, bu bölüm arkadaşlar. Ya bu beni ne güzel cehennem diyarına götürecek. Bu arada orada bir bina var, az önce barta, baltayla şey yaptım. Oraya da gideceğim. Ama şurada bir şey gördüm. Aha inek. Abi nasıl bir şey bu ya? İneği asmışlar. Bari öldüreyim de şu acı, acıdan kurtulsun. Aman lava düşmeyelim. Arkadaşlar bu arada bu sonucu da beş, beşten fazla ölürseniz ee, böyle gelişince banlanıyorsunuz. Ben şu an hiç ölmedim. Ya gireyim ben hani ilk bölüm bir kere beni öldürmüştü arkadaşlar hatırlarsanız. Ama o hiç gelişmemiştim. Geliş, gelişince eğer zehirlenirsem şey yaparım. Bu arada o redstone meşalesini oradan almıştım. Abi şu şeye düşmekten bıktım artık ya, şu çukura düşmekten arkadaşlar. Çıkalım. Çıkarım arkadaşlar. Su kovam var ama ilk önce bir yemek yiyeyim. Yemek önemli. Aşağı, keşke aşağı düşseydim, su varmış. Neyse. Çıkıyorum arkadaşlar. Burada bir tık hızlı olmamız gerek. Böyle benim kılıç yeteneklerim çok iyidir. Bir tık bu su kovacı, ay su kovacı diyorum. Su kovası şeyini arkadaşlar hızlı yapmanız gerekiyor. Neyse çıktık. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımdan aldığım bilgilere göre bu sunucuda bazı yasaklı şeyler varmış. Mesela bazı iksirler. Yani tam iksir şeyini vermediler. Düşmeyeyim diye şurayı da bir kapatayım. Tam iksir adlarını vermediler böyle. Bazı iksirleri az, içince arkadaşlar o iksirler yasaklıymış. Ee, farklı ve kötü efektler veriyormuş size arkadaşlar. Öyle. O iksirleri içince farklı ve kötü efektler veriyor arkadaşlar size. Vallahi nasıl oluyor ben anlayamadım. E, hatta böyle sordum filan.
Dediler işte biz bilmiyoruz filan. Yani ben sadece hani şey olduğunu öğrendim. Bazı iksirler, hangi iksirler olduğunu bilmiyorum. Biraz abi etrafı dolaşalım. Ben etrafı dolaşmak istiyorum. Çünkü hani buraya daha yeni geldim arkadaşlar. Ve hani etrafta ne olduğunu bilmiyorum şu an. O yüzden etrafı dolaşırsam daha iyi olur. Şimdi etrafı dolaşalım biraz. Burada bedrock var. Kıramam zaten, neyse. Aa arkadaşlar burası benim ilk geldiğim yerler, hatırlıyor musunuz? İlk bölümden hatırlayanlar vardır. İki bölümde izleyenler. Çevik iksiri Yreamman vermişti. Kral adam ya. Öldürecektik onu. Görünmezlik iksiri aşırı aşırı işime yarar. Arkadaşlar hakikaten. Yarar. Niye diyorsunuz arkadaşlar? Çünkü hani ya bunlar beni bir yere hapsetse bile görünmezlik iksiriyle şey yapabilirim. Şimdi arkadaşlar biraz yolculuğa çıkalım. Şöyle envanter düzeni. Koordinatlara baktım. Şu an koordinatlardan tamamen bağımsız bir yere gidiyoruz. Arkadaşlar etrafı keşfedeceğim. Yani etrafta hani başka bir yapılar olabilir. Town dört olabilir. Hani Unknown diyor ya mesela işte arkadaşlar. Town dördü bulabiliriz. Yani her an her şey olabilir. Dikkat etmek de lazım. Şu an o kadar öyle, ölebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü elmas eşyalarım, netherite setim var. Ama mesela bir adam beni lav tuzağına düşürse mesela şurada ölebilirim. Neyse. Biraz etrafa dolaşalım. Şu an hiçbir şey yok. Derin sessizlik. Gideceğiz böyle ya işte. Artık geri mi dönsek? <coughs> Bence azıcık daha gidelim ya. Bir şey mi gördüm? Hayır. Bir şey gördüm gibi geldi de bana. Neyse. Bence artık geri dönelim ya. Ben town'lardan uzaklaşmayayım şimdi. Bilmiyoruz da zaten neyin nerede olduğunu. Burayı pek bilmiyoruz. O yüzden şu an güvenli yerde kalmak en iyisi. Gidelim bakalım Town bire doğru. Bu arada Town ikiye de gideceğim. Abi gidemiyorum ki ya. Yani hani bir etrafta şimdi merak etmiyorum değil. Arkadaşlar ne oldu? Abi az önce bana bir şey oldu. Mouse'u ben yemin ediyorum ki oynatmadım. Abi ne oldu lan az önce bana? Oha. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Bir mob mu vurdu diyeceğim acaba öyle yaparak. Ben korkmaya başladım. Oh, ucu ucuna, ucu ucuna.
Arkadaşlar ben yapmadım. Harbi ben yapmadım. Ben şey yaptım. Ee, gidiyordum arkadaşlar suyun içerisinde ee, bir an. Sonra arkadaşlar e, şey oldu. Dediğim gibi işte şey oldu. Ne denir ona? Böyle bir şey oldu. Sonra bir ne bileyim direkt böyle oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben e, gidiyorum. Az kaldı tam bire tekrardan. Durdum. Koordinatları aç. Tamam. Evet az kalmış ya, bir şey yok. Tamam. Şimdi gidelim. Gidelim. Arkadaşlar burada videoyu kesip tekrardan başlatmak zorunda kaldım. Çünkü teknik bir hata oluyor. O, oldu. O yüzden e, videoyu tekrardan kesip tekrardan başlatmak zorunda kaldım. Hmm, teknik bir hata oldu arkadaşlar. O yüzden burada tekrardan kesip şey yaptım. Şimdi arkadaşlar e, ben ne yapacağım? Ne yapayım, ne yapayım? Şu paratoneri belki arkadaşlar hani burası böyle ilk bölümü hatırlarsınız şeydi ya. Burası böyle çukurdu ya, belki burada hani önemli madenler olabilir. Bir altını kazalım. Hatırla, hatırlarsınız ilk bölümde Yreamman çünkü buraya come here, come with me yazmıştı buraya. Buraya girip hani hatırlarsınız ilk bölümü izleyenler. Belki buranın altında bir şey olabilir. Bir şey yok ama çıkalım. Bak, düzeltelim ama sonra Yreamman bana kızar öldürür filan. Hem gelişmişken de bir ölme hakkımızı daha kullanırız ama sonra kötü şeyler olabilir. Ama ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar Yreamman are you here yazdım. Belki buradadır, işte bana gözükmüyordur arkadaşlar. Şimdi bakalım cevap verirse eğer e, yanına falan giderim işte. Koordinat yazar. Şu an cevap gelmedi arkadaşlar. Town ikiye gideceğim bu arada. Tabii Town dört niye bilinmiyor hiç anlamıyorum ama neyse. Town ikiye gideceğiz şimdi. Ama şimdi değil, birazdan. Ya da bence şimdi gidelim ya. Gitsek mi? Emin olamadım. Yani arkadaşlar şimdi gitsem hani orada bir şey olabilir yani, pek emin değilim açıkçası ya. Gitsem orada bir şey olabilir işte, ne bileyim yani.
Yanlış yere gidiyormuşum. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Tam bir. Abi üşeniyorum şuradan. Çık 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 çık. Çık atla kule yapalım. Atlayalım tamam. Güzel. Abi şu tek blokta yüzemiyoruz ya arkadaşlar. Bence arkadaşlar tek blokta da yüzülmeli ya. Yani tek blokta niye yüzemez ki insan? Bence tek blokta da yüzülmeli. Sonuç olarak tek blok bir alanda yüzüyoruz yani. Town ikiye geldik mi? Dur bakayım, burası mı Town iki? Bakacağım koordinatlarda. üç yüz elli. Burası büyük ihtimalle. Evet. üç yüz kırk ikideyiz şu an. Evet arkadaşlar. İçerisi büyük ihtimalle. Burası Town iki abi. Emin olduk. Şimdi girelim diyecek. Oğlum bu paratonerler ne lan? Bu şeyler ne anlama geliyor yazacağım. What is these things? Tamam yazdım arkadaşlar. Bu şeyler ne anlama geliyor? Yreamman de yazalım. Cevap vermiyor. Büyük ihtimalle şu an burada değil. Ya da hani cehennem diyarına gitti. Şöyle bir şey var bu arada arkadaşlar. beş yüz blok uzaklıktaysa biri sizin mesajlarınızı göremiyor. Ee, are you here? Come. Burada mısın? Gel yazdım. Delireceğim ya. Bunlar ne abi böyle? Paratonerler bana bir şey mi? Bunlar yıldırım çağırmaktan başka bir şey yapıyor mu ya Minecraft'ta? Ben yapmıyor diye biliyorum. Şuradan girelim. Girdim. Tamam. Bu kadar kitapla kalem. Alalım. Okuyalım. Okumam gerekiyor. Bu evet. Ama ilk bir şuradan çıkayım. Düzgün bir yerde okuyayım. Düzgün bir yerde okumak istiyorum şunu. Ama şimdi bir şey olur filan. O kadar güvenli bir yerde değiliz. Hızlıca şuradan yüzerek karşı adaya geçelim. Ya arkadaşlar şimdi ben bunlara da pek güvendiğim söylenemez ama yani ne bileyim yani şimdi bunlara güvenmezsem bu sefer bunlar beni öldürür. Hani gerçekten güçlü adamlar yani. Şu an ne yapsam hiç bilmiyorum. Güvenmezsem öldürürler. Net o. Net. Güvenmezsem öldürürler yani. Kellemi müzeye koyarlar. O yüzden şu an en mantıklı çözüm güvenmek. Ya daha doğrusu güveniyormuş gibi yapmak. Anladınız mı? Ama <clears throat> arkalarından iş çeviremeyiz. Şimdi arkadaşlar Allah bilir onların liderleri ne kadar güçlüdür. Bana ne yapar? Arkadaşlar bunlar geçen bölüm böyle değildi. Ne olmuş? Hatırlıyorsunuz değil mi? Geçen bölüm burası full maviydi. Hiç böyle bakır <clears throat> ay bakır diyorum. Hiç böyle turunculuk yoktu.
Bakın arkadaşlar, turunculuk var abi, ne anlama geliyor bunlar? Şunu öldür. Arkadaşlar sinir, sinir bozan çığlık atıyor diyor. Bu ne ya? Abi ne oluyor, ne oluyor ya? What? Ne ne oluyor? Abi arkadaşlar sinir, bakın sağa bakın, sinir bozan çığlık atıyor diyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu ne? Sinir bozan sinir bozuyor. Hiçbir şey anlamadım. Bunlar ne anlama geliyor yani? Ben gerçekten anlayamıyorum arkadaşlar. Of, ne anlama geliyor bunlar? Bence arkadaşlar, şimdi arkadaşlar burada açıklayacağım. I don't. Gerçekten açıklamanın zamanı geldi. Düşman olurlarsa da olsunlar ya. Ben bunlara çalışamam abi. Nasıl bir şey ya bu? Köylü öldürüyorum. Subject öldürüyorum. İşte köylü subject yani. Sinir bozan sesi çıkıyor. Ben böyle bir şey. I don't want you. Seni istemiyorum. Abi köylü öldürüyorum. Sinir bozan ses çıkıyor. Ne yaşanıyor ya? Nasıl bir sonucu? Ne yaptınız buraya? I don't want you Doktor Alex. <clears throat> Gerçekten ne oluyor ya? Ben hani bunlar normal değil bence. Ben bunların normal olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. I don't want you Doktor Alex. I don't trust you. Sana, sana, seni istemiyorum Doktor Alex. Sana güvenmiyorum. Yazdım. Arkadaşlar gerçekten güvenmiyorum. Bunu söylemenin zamanı geldi. You, you would die. Yok. You will olmaz. You will olur. You would, sen öldün demek. You will die olacak. Öleceksin. By Erdem. By Erdem Ekin. Tamam. Açıkladım arkadaşlar. Bana da ben gerçekten konuş yaptım yapacağım. Hadi bekle. Ben şu blokları hala nasıl oldu anlayamadım. <clears throat> Arkadaşlar ben buraya gel geldim. Bu crafting de yoktu. Bakın normal bakır bloğuna dönüşmüş. Oksitlenmiş de bunlar arkadaşlar. Bu baltayla oluyor. Anladım. Abi buraya kim geldi o zaman? Biz şey değil miydik Eralp? Ay Eralp diyorum ya, kardeşimin ismi. Biz şey değil miydik ya? Bir şey değil miydik arkadaşlar? Ee, ne deniyor ona? Biz işte her yer şeydeydik. Town ikideydik. Buradaydık. Bir tek şurada seyahate çıktık arkadaşlar. Etrafı keşfetmeye. E, o, hemen geldik yani sonucunda. Ben bunlar nasıl oldu anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, eğer böyle tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız abone olup beğenin. Hoşçakalın. Bay bay.